Ne haber arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle efsane limuzinlerimizi test edeceğiz arkadaşlar. Efsane bir oyunumuz var, efsane bir parkurumuz, orada oynayacağız. Hadi bakayım, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir beğeni atın. Hazırsanız size limuzin parkuru oyunumuzu açıyorum. bir, iki, üç geçelim. Oyun mükemmel, kesinlikle oynamalısınız, tamam mı? Hemen play diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel mavi arabamızla yapıştıracağız, geçeceğiz arkadaşlar. Bakayım bir diğerlerini alabilmek için para lazımmış. Neyse tamam, sıkıntı yok. Biz bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şu levels mod neymiş? Bunu birinci level'dan itibaren oynayalım. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Şimdi parkuru bir izleyelim. Parkurumuz şehrin üstünde böyle güzelce hareketli bir parkura benziyor. Tamam, sonra atlıyor muyuz sonunda? Galiba sonunda aşağıya uçacağız arkadaşlar. Ya, ya da durmaya çalışacağız. Okey, neyse, helikopterler bizi takip ediyor. Hazırsak hemen başlıyoruz. Verdik gazı kardeşim. Kökledik, geliyoruz arkadaşlar. Limuzin bizden sorular. Evet, ilk level'a rahatlıkla geçeceğim gibi bir hissim var içimde. Yani bunda bir şey yokmuş. Bu tırtmış arkadaşlar. Level level oynarız biz bunu, tamam mı? Evet, geldim finish'e. Ve dur. Evet tamam, ilk bölümü geçtik. Bu mudur yani? Mevzu bu mudur? Güzel. Harika. Next diyelim abi. İkinci bölüme geçelim. Arkadaşlar ikincide de parkuru gösteriyor. Bakın şöyle sağlı sollu biraz engelli zor bir parkura benziyor. Ama bu parkurda geçeriz kardeş. Bu parkurlar bize işlemez arkadaşlar. Evet, başlayalım. Oyunu Android'de ve iOS'ta oynayabilirsiniz. Tabletlerinize, cep telefonlarınıza indirin. Çok güzel, dehşet bir oyunmuş. Evet, limuzinler var. Yavaş. Yavaş, bak buradan şöyle geçmek gerekiyor. Çünkü biraz zorladı beni. Şöyle harika. Harika kardeşim, limuzin bizden sorulur. Limuzin bizim işimiz yahu. Evet, buradan da şu köşeye. Ama level level gittikçe arkadaşlar oyun zorlaşmaya başlıyor. Aha aha aha. Yapma gözünü severim ya. Yapma gözünü severim. Nasıl kalırım ben burada? Eyvah eyvah, araba burada kaldı. Tüh. Neyse şunu yenile. Kaldığım yerden devam etsin bari. Gel geri, gel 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 gel. Arkadaşlar otuz dokuz saniyem kaldı. Sol üstte de süre var. Bu süre zarfında geçmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Geçemezsek ayvayı yeriz. Ama limuzini kullanmak da kolay değil ya. Çok zor. Kaldı yirmi dokuz saniye. Evet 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 evet. Bas frene, bas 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 bas. Bas, çevir baba, çevir baba, çevir. Neyse düşebiliriz, sıkıntı değil. yirmi saniyem kaldı. Hadi babacığım, çabuk çabuk yeniledim oyunu tekrardan. Ve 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 buraya da geldim. Geçtim. Hadi hadi hadi. Oh be. Yemin ederim finish noktasına son anda soktuk arabayı. Tamam. Hmm, geç bunu.
Next diyoruz arkadaşlar. Bu seferki parkur daha da zorlayacak bizi. Şuna bak. Bayağı değişik bir parkur var burada. Buradan gideceğiz. Abi dönemeçler çok zor oluyor limuzinde ya. iki dakika kırk dokuz saniyemiz varmış arkadaşlar. Bu süre zarfında burayı atlatmam lazım. Nasıl atlatacağım bilmiyorum. Bakayım bir şöyle dümdüz gideceğiz. Oo, bayağı bir engelli yollar var. Abi şuradan nasıl geçeceğim? Burası çok tehlikeli ya. Neyse, finish noktasına kadar gideriz. Hadi bakalım. Hazırsak başlıyorum abi. Yapıştır. Süre de başladı. Evet, hızlıca indirdim limuzini. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ah be gülüm, çok zor burası. Burada ilk yerde düştüm ya. Demek ki çok yavaş gitmem gerekiyor. Evet evet evet, bak bak bak. Abi evet. Oh be arkadaş, ne kadar zormuş ya. Vallahi çok zor. Şu dönmeler limuzinle hiç olmuyor hele. Tamam. Burayı atlattık. Burada yapıştırabiliriz hızlıca. Bas gaza, bas, kökle kökle kökle. Kökle kökle, al checkpoint'i. Abi süper. Süper süper süper. Buradan da hızlıca dön. Oo, tam bana göreymiş. Abi ben burayı geçemeyebilirim ya. Ben burayı geçemeyebilirim. Fren fren yap. Fren yap, fren yap. Ya düşme abicim, düşme buraya ya. Arkadaş ta nereden başlattı? Neyse tamam, sıkıntı yok. Checkpoint almışım. Hadi bakalım dön. Bir buçuk dakikamız var neredeyse. Evet, az evvel burada yanmıştım değil mi? Burada çok dikkatli bir şekilde frenle, frenle dön, frenle, frenle. Araba çok hızlı gidiyor ya. Evet. Oo, yanlı parkur. En sevdiğim. Bayılırım böyle parkurlara. En sevdiğimden. Tamam, hızlı. Hızlı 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 yapıştır abi. Gaza bastık gidiyoruz. Checkpoint al. Checkpoint al. Checkpoint al. <gasps> Ah be gülüm ya. Checkpoint alamadık ya. Bir buçuk dakika kaldı. Evet. Neyse, yapıştır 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 yapıştır. Demek ki orada yavaş gidecekmişiz arkadaşlar. Süreye karşı oynuyorsak eğer. Tamam, yavaş. Yavaş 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 canım, yavaş. Evet, biraz daha yavaş. Evet, biz bu işi yaparız bence. Biz bu işi yaparız. Yaptık kardeşim. Yaptık kardeşim. Arkadaşlar süper bir oyun. Mükemmel bir oyun. Evet, buradan nereye? Allah. İnşallah. Aha, düşmedim. Vallahi düşmedim. Bundan sonra bir dakikam kalıyor. Bir dakika içinde burayı geçersem çok güzel olur. Evet, geçtik mi? Geçtik geçtik. Checkpoint yok. Güzel. Olsun. Baya bir level atladım ama oyunda. Hemen şöyle inelim. Ve finish noktasına gidelim. Artık dönmeleri de öğrendim arkadaşlar. Dönmeler biraz zor oluyor ama oh be, çok şükür buraya da girdik. kırk beş saniye kala girdik. Mükemmeldi. Next diyoruz abi. Yeni harita gelsin. Yeni haritada buna benzer bir harita. Böyle gidiyorsun falan filan, sonra dönemeç var, konteynerlar var. Evet, neyse, bakmaya gerek yok arkadaşlar. Biz bu işi yaparız. Hiç zaman kaybetmeyelim. Tamam, yapıştıralım gidelim. Burayı da geçiyorum babacığım. Evet, burayı da geçelim. Burayı da geçelim. Kardeş yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Oh be, çok şükür çok şükür. Yavaş yavaş yavaş. Şuradan dönelim abicim. Burada frenle. Burada hep frenle gideceğiz, tamam mı? Frene basa basa. Yoksa bu dönemeçler adamı deli ediyor.
Bir de altımızdaki araba normal araba da değil ki kardeş. Limuzin yani. Evet, limuzinle şöyle frene basa basa. Evet evet evet. Şu konteynerların üstünden geç. Şuradan da dön. Sağa kıvrıl kardeşim. Evet, kıvrıl. Sakin sakin sakin, gel geri. Gel geri, checkpoint almam lazım. O checkpoint'e ihtiyacım var. Evet, yavaş yavaş yavaş. Evet, daha bir dakika kırk iki saniyemiz var. Bakalım arkadaşlar. Oh be! Lan checkpoint alaydım ya. Abi ta başa çevirecek beni ya. Tüh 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 tüh. Gitti güzelim checkpoint arkadaşlar. Vallahi güzelim checkpoint gitti. Yani böyle bir şey olamaz ya. Çok zaman kaybettirdi bu bana. Neyse, devam. Devam ediyoruz. Hiç üzülmeye gerek yok. Buradan dön abi. Evet. Şurada checkpoint alınmaz mı ya? Bari checkpoint al. Hah, tamam. Artık düşebilirsin. Sıkıntı yok. Bas abi, yeniledim tekrar. Hemen basalım gaza. Güzel güzel gidelim. Evet, güzel güzel. Harika. Harika harika harika. Evet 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 evet. Buradan da şuraya geldik mi? Arkadaşlar bu parkuru da bu etabı da bitirdim ya. Üstelik elli beş saniye kala. Hey gidi hey. Evet, şimdi bu da bittiğine göre gelsin sıradaki. Acaba kaç <laughs> level var? Tekrar next dedik. Yeni map'imiz arkadaşlar, gittikçe zorlaşmaya başladı oyun. Baya zorlu dakikalar bizi bekliyor. Şu parkura bak, parkura. Vay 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 vay. Bayağı bir gideceğiz arkadaşlar. Neyse, next diyelim, hemen yapıştıralım geçelim. Evet, simülatör oyunları tam bana göre. Ben çok severim böyle simülatör oyunlarını. Tamam mı? Siz de oynayın muhakkak. Limuzin simülatör. Ondan sonra civa araba simülatörü, kamyon simülatörü alayını oynayacağız. Tamam, sakin abi. Sakin, sakin. Şş, dur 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 dur. Gel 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 gel. Tamam, sakin. Abi checkpoint'i almam lazım. Evet, oradaki checkpoint'e ihtiyacımız var. Dur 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 dur. Yapma gözünü severim. Yapma gözünü severim ya. Ya böyle bir zor parkur olamaz ya. Ta bak nereye kadar gittim arkadaşlar. Helikopter de orada duruyor. Arkadaşlar yanana kadar oynayacağım. Bakalım kaç bölüm oynayabileceğim. Tamam mı? Dur dur, sakin sakin. Sakin. Döndür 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 döndür. Döndür döndür döndür. Dur dur dur. Durma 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 ya da durma. Ya abi burada ne yapacağız biz? Çok zor ya. Limuzincim ne yapıyorsun? Bak beni hüsrana uğrattın. Beni rezil rüsva ettin ya. Vallahi billahi yani. Helikopter de orada bizi bekliyor. Na, neyi bekliyor helikopter? Bizi mi izliyor? Tamam, ben herhalde acele ediyorum. Çok hızlı gidiyorum. Yavaşça dönelim bak. Olacak gibi. Abi buradaki engel beni deli ediyor ya. Bak şimdi gel geri. Gel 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 gel. Tamam şimdi olacak. Olacak olacak. Bas. Bas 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 bas. Teker boşa çıktı. Checkpoint'i ver bari. Checkpoint'i ver. Hadi koçum. Hadi zorla. Allah. Abi olmuyor ya. Olmadı. Gene mi olmadı ya? Arkadaşlar galiba. Aa bu ne lan? Burada da düşünmez ki. Neyse. Şimdi bir daha deneyeceğim. Abi olmadı. Olmadı arkadaşlar ya. Çok üzüldüm şimdi. Bu parkuru bitirmem gerekiyordu. Neyse deneyeceğiz şansımızı. Hala bir umudum var.
kırk dört saniye kaldı gerçi. Umut umut kalmadı bende de. Neyse. Dur şurada. Hemen dön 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 dön. Checkpoint'i al. Abi hadi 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 hadi. Olacak lan, olacak lan. Olacak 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 olacak. Hadi babacım yapıştır. Yapıştır. yirmi saniye, yirmi yedi saniye. Mükemmel bir hız. Mükemmel bir kapışma. Evet. Neyse buradan düş. Sıkıntı yok. Checkpoint'i aldık. Çabuk on yedi saniyede yetişebilir miyim? Zor. Çok zor. Abi çok zor ya. Vallahi çok sinirlendim. Baştan dur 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 dur. Dön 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 dön. Dur burada, dur burada. Püh, Allah cezanı vermesin senin. Baştan beş saniye üç saniye bitti ya. Maalesef yenildik maalesef. Maalesef rezalet diz boyu ya. Maalesef. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, maalesef başaramadık ama olsun. Canımız sağ olsun, artık bir dahakine. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.